An İbni Abbasin radıyallahu anhuma ennehu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem umirtu en escude ala seb'ati a'zumin alel cebheti ve eşâre biyedihi ala enfih vel yedeyni vel rukbeteyni ve atrafil kademeyni. An İbni Abbas radıyallahu anhuma ennehu kâle, Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan yapılan rivayette o şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Umirtu, ben emrolundum. Bana emredildi demek. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem umirtu diyor ise, ben emrolundum, bana emredildi buyuruyor ise, ona emreden Allah Tebareke ve Teala'dır. Emrin sahibi Yüce Allah Tebareke ve Teala'dır. Şayet sahabilerden bazıları umirna bi keza veya nuhina bi keza diyor iseler, biz şununla emrolunduk veya şundan nehyedilip yasaklandık. Şu durumda onlara emreden ve yasaklayan da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Biz ve onlar için Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin emretmesi ve nehyetmesi de Allah Tebareke ve Teala'nın emretmesi ve nehyetmesi gibidir. Umirtu, emrolundum. Yani bana Allah emretti. En escude, secde etmemi. Namazdaki secdenin keyfiyetiyle alakalı, nasıl olacağıyla alakalı Rab Subhanahu ve Teala'nın Nebimiz sallallahu aleyhi ve selleme yaptığı bir emri bize öğretip bildiriyor Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl olacakmış? Ne halde, ne heyet üzerinde secde etmesini ona emretmiş? Ala seb'ati a'zum. Şu yedi kemik üzerine. Yedi aza diyoruz biz. Yedi organ, yedi kemik üzerine secde etmeyi Allah bana emretti diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah ona da emretmişse bu bizim için de bir emirdir. Yüce Allah Teala bunu emretmişse emirler asıl itibariyle vücuba delalet ederler. Şu emirde zikredilen şey, secde zaten kendisi namazın rükünlerinden bir rükündür. Farzlarından bir farzdır. Şu emrin içinde olan şeyler de namazın rükünlerinden olan o secdenin farzlarıdır.
Secdenin kendisi namazın farzı. Secdenin de ayrıca farzları var. İşte bu emirde Yüce Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve selleme emrettiği farzlar bunlardır. Secde şu yedi aza üzerine, şu yedi kemik üzerine olmalıymış. Bu Allah'ın bize emrettiği bir şeydir. Sonra onları saydı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Alel cebheti. Cebhe üzerine secde etmek. Yani alnı. Sonra cebhe derken ve eşâra biyedihi ala enfihi. Burnuna da işaret etti. Gözünüzden kaçmasın. Cebhe sözüyle sadece alnı murad etmiyorum. Alın ve burun da ona dahildir diyerek burnunu da işaret etmek suretiyle cebhe dedi. Bu birincisi. Sonra vel yedeyni ve iki el üzerine, ve rukbeteyni ve iki diz üzerine, ve atrafil kademeyni ve ayakların uçları üzerine. İki ayağın uçları üzerine. Burada sayılan bu yedi kemik, bu yedi aza kardeşlerim, secdede yere temas edilmesi emrolunmuş, üzerlerine secde yapılmak emrolunmuş yedi azadır. Birincisi cebhe, alın ve burun, iki aza gibi ama onu tek sayıyoruz. İkincisi ve üçüncüsü iki el. Bu bir, iki elle birlikte üç etti. Sonra iki dizdir, onlarla birlikte beş etti. Sonra iki ayak ucudur, onlarla birlikte de yedi etti. İşte Yüce Allah'a secde ederken o secdeyi bu azalar, bu kemikler üzerine yapma ile emrolunduk. Bunlar da secdenin farzlarıdır. Secde anca bunlarla olduğu zaman geçerli ve sahih olurlar. Bu önemli bir bilgi kardeşlerim. Bir vakit insan bunu öğrenmiş olsa bile zaman içerisinde bu bilgiler tekrar edilmeyince insan alışan bir varlık. Alışkanlık haline getirip bazı önemli şeyleri de sıradanlaştıran, rutine çeviren bir varlık. Bunun hükmünü bilenler bile belli bir zaman sonra tembih olmayınca namazda secdeye giderken gevşeklik gösteriyorlar. Mutlaka görüyorsunuzdur. Ben görüyor ve müşahede ediyorum. Örneğin secdeye gittiği zaman burnunun yere temekkün etmesine dikkat etmeyen çok kişi var. Sadece alnını koyuyor, burnunu koymuyor. Hükmü bilmediğinden değil. İş alışkanlığa döndüğü için onu farkında olmadan ihmal etmeye başlamış.
Hele ayakların yere değmemesi. Camiye girdiğiniz zaman insanlar sünneti kılarken, farzı kılarken arkadan şöyle bir bakın. Bir iki kişi değil. Ayakların yere değmemesi namaz kılan pek çok kimsenin düştüğü yaygın hatalardan bir hatadır. Secdede zaten uzun durmuyor. Secdeye iniyor ya, sanki orada ara gazıyla duruyormuş gibi. Bir an önce kalkacak zaten. Ayaklarını yere temekkün ettirmiyor. Ya ayağının biri diğerinin böyle üzerinde kenarında kalıyor da yere değmiyor veya ikisi birden kalkıyor, secdeye eğiliyor, hızlıca geri kalkacak ya. O esnada ayakların ikisi de bazen yere değmiyor. Bu secde geçersizdir kardeşlerim. Secdenin hükmü neydi? Secde namazın rükünüdür. Ayakların yere değmesi secdenin rükünüdür. İki ayak yere temekkün etmiyorsa secde geçerli değil. Secde geçerli değilse bu namaz geçerli değildir. Namaz geçerli olmaz. Dikkat edeceğiz. Bazen de ellerle böyle oluyor. Genelde iki elle olmasa da bir elle secdeye gidildiği zaman ya adam mesela bir yerini kaşımak, elbisesini düzeltmek için elinin birini kaldırıp bir şeyiyle meşgul oluyor. Elini cebine sokup telefonunu kapatmaya uğraşıyor vesaire. Yani bu azalar üzerine secde etmek secdenin farzıdır. Secde de namazın farzı ve rüknüdür. Dolayısıyla secdeyi şu azalar üzerine tam bir temekkünle yapmak namazın kendisi olmadan kabul olmayacağı, belki daha doğru tabirle icza etmeyeceği, sahih ve geçerli olmayacağı rükünlerdir. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan yapılan rivayette o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu haber verdi. Yedi kemik, yedi aza üzerine secde etmeyle emrolundum. Yani Allah bana bunu emretti. Sonra o yedi azayı şöyle saydı. Alnı, bununla birlikte burnu da işaret etti. İki el, iki diz ve iki ayaklar buyurdu.